Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün, dün oturuyordum oturduğum yerde. Hatta uzanıyordum, sizlere öyle söyleyeyim. Sonrasında ayaklarım yatağın biraz dışarısına geldi. Şöyle hani dizlerimden aşağısı şöyle yan hani aşağı bakar şekilde uzanıyordum yani. Dizden yukarısı böyle uzanıyordu. Dizden aşağısı aşağıya bakıyordu. Sonrasında zaten az sonra göstereceğim. Sonrasında oradan böyle düşünürken dedim ya şu anda da benim de ağrı var işte hafiften hastalarla çalışırken işte orayla burayla çalışırken bazen biz de işte ister istemez belimizi e, şey yapabiliyoruz, zorlayabiliyoruz, ağrılar yaşayabiliyoruz falan filan derken dedim ki ne yapayım? Birkaç hareket yapayım. Belki dedim belime iyi gelir. Ondan sonra neyse o hareketleri yaparken sonrasında bir anda ağrı kesildi. Yani o hareketi yaptıktan sonra bir, bir, birkaç hareket var. Size birazdan da göstereceğim. Ağrı bir anda ortadan kalkmaya başladı. Ben dedim Allah Allah nasıl oldu yani bu? <laughs> Hayret bir şey. Hemen dedim bunu e, takipçilerimle paylaşmalıyım dedim ve sizlerle paylaşmak için şu anda buradayım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, şimdi e, egzersizi yapacağımız yere geldik. Ve burada yapacağımız egzersiz sakat adam bile ayağa kaldıracak. Sakat adamı bile ayağa kaldıracak. Öyle söyleyebilirim. <laughs> Benim kaç günden beri zorlamadan kaynaklı oluyor işte hastalarla çalışırken işte onu çek bunu ittir falan filan, onu eğil kalk falan filan derken ee, tabii son dönemlerde de biraz kilo aldım. Çok az, çok az bir kilo alma sebebinden dolayı işte çalışırken bazen böyle hafif hafif e, <laughs> şeyler hissediyoruz yani aksaklıklar hissediyoruz. Bazen işte sabah kalktığı zaman işte ciddi manada ağrı verebiliyor. Bu ağrı dize yansıyabiliyor falan filan. Bu hareketleri yaptığınız takdirde ne yapacaksınız? Kendinizi ayağa kaldıracaksınız sevgili dostlar. Ayağı tam anlamıyla ayağa kaldıracaksınız. Öyle söyleyebilirim. Yukarıdan gelen hareket bunlar. <laughs> Yani oradan buradan aldığım hareketler değil. Kendi kendime oluşan hareketler. Bundan dolayı siz de en iyisi kendi kendinize deneyerek bulduğunuz hareketler. Ondan dolayı benim mesela YouTube hesabımı açın. Oradaki bütün hareketleri deneyin ve oradan kendinize en iyi gelen hareketi seçin ve bir e, hareket şeyi oluşturun, panosu oluşturun sevgili dostlar ve o hareketi her gün yapın sevgili dostlar ve iyi olacağınıza inanın. Düşünce çok önemli. Ne ekiyorsanız onu biçiyorsunuz. Sürekli hastayım derseniz kendinize hasta olacaksınız. İyiyim, iyi hissediyorum derseniz kendinize ve bunları iyi egzersizlerle de e, birleştirdiğiniz zaman iyi olmamak, iyi olmamanız, e, hiçbir şekilde iyi olmamanız şey değil yani o şekilde. Söyleyemedim. Siz tamamından gerisini. Siz anladınız onu. Neyse, lafı da fazla uzatmadan ne yapalım? Hareketimize geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdi mevcut yatağımıza oturduk. Pozisyonu size gösteriyorum. Siz de böyle bir yatak, bir kanepe, bir divan artık ne diyorsanız bulabilirsiniz. Şimdi olay şu. Buradaki kilit nokta Şu şekilde oturdunuz. Yani dizleriniz tam şu bölgeye geldi. Olay orada zaten. Yani önceden daha önce zaten sırt, sırt üstü ayaklarımız dikken hep yapmıştık hareketler. Bu şekilde aldınız ve geriye doğru uzandınız. Hatta biraz daha aşağı gelelim. doksan derece olacak. Dizlerinizin doksan derece olması lazım ve diz hakkında tam şu bitim noktasının gelmesi gerekiyor. Şu şekilde uzandınız sevgili dostlar. Biraz aşağı gelelim. Evet. Şimdi diğer bir kilit nokta, ee, <clears throat> başınız biraz yukarıda olması gerekiyor. Başınız biraz yukarıda olduğu zaman işte sırt bölgesinde bir orada bir şey oluşturacaksınız. Bir e, o bölgedeki tansiyonu bir arttıracaksınız. Orada bir e, çekme oluşturacaksınız. <coughs> Orada bir e, traksiyon işlemi meydana getireceksiniz ve e, omurganıza baskı binecek sevgili dostlar ve bu da egzersizin kalitesini arttıracak. Ne yapıyoruz? Öncelikli olarak şu şekilde ayağımızın bir tanesini kendimize doğru çektik ve ayağımızı aşağı indirdik ve başımızı geriye doğru ittirdik. Normal pozisyona aldık. Ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz ve başımızı yukarıya doğru kaldırdık ve sonrasında aşağıya indirdik. Tekrar diğer ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Başımızı yukarıya doğru kaldırdık ve indirdik. Tekrar sol ayağımızı kendimize doğru çektik. Başımızı öne doğru aldık ve bıraktık. Tekrar aynı şekilde diğer ayak, başımızı öne doğru çektik. Ayağımızı da kendimize doğru çektik. Aşağı doğru bırakıyoruz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, burada önemli olan bir kapsam. Yüzümü görün şöyle. <laughs> Burada önemli olan bir nokta var. Tam ayağımızı kaldırdığımız zaman baskıyı hangi noktada hissediyorsak, yani belimizin hangi bölgesinde o baskıyı hissediyorsak problemimiz orada demektir. Ben mesela ayağımın bir tanesini kendime doğru çekerken o sıkıntıyı sol tarafta hissediyordum. Demek ki benim problemim sol tarafta. Biraz yukarıda hissediyordum. Yani şu göbek deliğinin biraz altı. Yani göbek deliğinin tam hizası diyeyim, hemen sol arka taraf, arka taraf yani şu şekil şurası. Burada hissediyordum. Demek ki benim problemim orada sevgili dostlar. Bu da ince bir ayrıntı. Yani probleminizin nerede olduğunu bulma. Probleminizin nerede olduğunu bulduktan sonra ona göre bir hareket uygulama ve sonrasında <clears throat> sağlık, sonrasında başarı, sonrasında mutluluk, sonrasında huzur, teşekkür, şükür. <laughs> Ne diyorsanız artık o. Sonrasında ne yaptık? Tekrar e, kara şeyin üzerine uzandık, uzanıyoruz. Şöyle.
Kendimizi geriye doğru ittirdik. Bu şekilde. Biraz öne doğru getiriyorum. Şimdi sevgili dostlar, bunu yaparken ne yapıyoruz? Şimdi kalçamızı hafiften, şimdi burada tam gözükmüyor ama şu kalçamızı biraz yukarı kaldırmaya çalışıyoruz ve bırakıyoruz. Ayağım, e, dizimizden destek alıyoruz biraz. Ne yaptık? Ayağımızı yukarıya doğru kaldırdık. Yani kalçamızı biraz yukarı kaldırıyoruz, geriye doğru çekiyoruz. Yukarıya doğru kaldırıyoruz, geriye doğru çekiyoruz. Yukarıya doğru kaldırdık, geriye doğru çektik. Şimdi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yukarıya doğru kaldırdık. Sonrasında iki ayağımızı birden kendimize doğru çekiyoruz. Hafiften yavaş bir şekilde aşağı indiriyoruz. Ee, yukarıya doğru kaldırdık kalçamızı. Kaldırdıktan sonra iki ayağımızı kendimize doğru hafiften çektik. Ve aşağı doğru yavaş bir şekilde indiriyoruz. Yavaş bir şekilde indiriyoruz. Tekrardan kalçamızı kaldırdık. Yukarıya doğru hafiften. Sonrasında iki ayağımızı birlikte zaten çatır çutur ediyor. Orada sesi duyacaksınız. Aşağı doğru indirdik. Kalçamızı yukarıya doğru kaldırdık hafiften. Sonrasında iki ayağımızı kendimize doğru çektik. Ve aşağıya koyduk. Sonrasında biraz nefes alıyoruz. Nefes almak lazım. Nefes önemli çünkü. Sonrasında hafiften kendimize doğru çektik. İndiriyoruz yavaş bir şekilde. Kendimize doğru çektik. İndiriyoruz yavaş bir şekilde. Bir ayağımızı çektik yukarıya. Diğer ayağımız aynı seviyeye geldi. Diğer ayağımızı yukarıya da doğru çektik. Aynı seviyeye geldi. Ve yavaş bir şekilde indiriyoruz. İki ayağımızı birden çektik. Yavaş bir şekilde indiriyoruz. Bir ayağımızı yukarıya doğru çektik. Diğer ayağı aynı seviye. Diğer ayak biraz yukarı. Diğer ayak biraz yukarı bekliyoruz. Ve aşağı doğru indirdik. Son harekette ne yaptık? Ayağımızı dışarıya doğru açtık. Açabildiğimiz kadar. Bekliyoruz sevgili dostlar. Bekliyoruz. Geriye doğru aldık. Bıraktık. Tekrar ayağımızı geriye doğru açtık. Yan tarafa doğru açtık daha doğrusu. Bu şekilde geriye doğru aldık yavaş bir şekilde. Tekrar ayağımızı yana doğru açtık. Bekliyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Ve diğer aynı şekilde diğer taraf açtık. Geriye doğru bekliyoruz. İndirdik. Diğer tarafa doğru açtık. Geriye doğru indiriyoruz. Bekledik. Ve bunu seri halde yapıyoruz. Önce sola, sonra sağa sevgili dostlar. Sola ve sağa. Olay bu şekilde. Sonrasında biraz da kendimize doğru içeriye doğru çektik mi? Bunu bu şekilde hafiften yaptık mı? Ne yapacağız sonrasında?
Orada bel kaslarınızın, karın kaslarınızın çalıştığını hissedeceksiniz. Eğer bir e, omurga bölgenizde bir blokaj varsa, faset sendromu varsa o sendromların ortadan kalktığını göreceksiniz. Bu lumbar plexusla alakalı, bel bölgenizdeki o sinir yapısıyla alakalı bir problem varsa, kasların sıkışmasından, kontraksiyonundan kaynaklı ya da faset sendromunun ortaya çıkardığı işte sinir hasarı gibi durumlar varsa ne yapacaksınız? Bu egzersizler yoluyla o bölgeyi rahatlatacak ve kendinizi tedavi sürecine sokacaksınız. Kendinizi tedavi sürecine sokacaksınız. Unutmayın, yara nasıl aç-, açıldığı zaman bir yara vücutta nasıl kendi kendisini kapatıyorsa vücudunuzdaki bütün yaralar da aynı şekilde kapanma yeteneğine sahip. Yeter ki siz doğru egzersizi, doğru hareketi, doğru e, tedaviyi alın sevgili dostlar. Benden bu kadar. Dediğim gibi bu egzersizler hastayı ayağa kaldıracak egzersizler. Bu egzersizler sizleri ayağa kaldıracak egzersizler. Ayağa kaldıracak dediğim bunun içerisinde sağlık, mutluluk ve birçok e, şey, e, düşünce barındırıyor. Birçok his barındırıyor. Bundan dolayı bu egzersizleri yaptığınız zaman mutlu olacaksınız. Bu egzersizleri yaptığınız zaman iyi olacaksınız. O şekilde buradan da bunu söylemek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.